Evet sayın seyirciler, Kerim dedi ki çok güzel balık geliyor. Evet, bekliyoruz.
Ama biraz hafifle gelmesi biraz zaman alacak.
Buradayız.
Şimdi kamışı atarken doksan derecelik açıyla.
Evet, bilimsel açıklamalarını yap. Hava durumu nasıl olacak?
Hava biraz esecek rüzgar.
Ha.
Soldan sağa doğru esecek.
Duruşun şöyle olacak, böyle olacak falan.
Ha, atarken kamışı iyi savuracaksın.
Ondan sonra
Bak saat daha üç buçuk falan ha. Öyle akşam saati tutmuyoruz balığı.
arkadaşlar onu bunu boş verin, balık ileride. <laughs> Ne kadar ileri atarsanız o kadar şey alabilirsiniz.
Yani açığa atmak şart. Açığa atamazsanız balık yok.
Ay, açığa atacaksınız. Onun için de ip misine, kaliteli bir kamış ve kaliteli büyük motor lazım.
Bak açığa atacaksın böyle.
O kadar.
İşte böyle balığı alacaksın.
Böyle oha!
Bir tane
Bu ne ya kardeşim ya? Hepsi de büyük balıklar. Kaçtık onlar.
harbiden fırça çekmiş. Ha, düştü bir tanesi. Bir tane var.
Nereye düştü? Bakayım.
Suya düştü.
Evet sayın seyirciler.